Balım, oyun okuluna geldik değil mi yine? Evet. Bana ne pişireceksin balım?
E, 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 yok. Onu da pişireceğim.
Yoğurt. Tamam, olur. Yumurta mı yaptın?
Anne, evet, ne kabak koyun, kabak burada var.
Evet, tabağa koyulmadan yenilmez.
Buraya koyayım. Evet.
Teşekkür ederiz balım.
Hep bak bak sen yiyeceksin kartı. O zaman sana bir sürü oyuncak aldım bak.
<laughs> Balım, özlemiş misin burayı?
Şimdi de bak bak.
Düşmüş anneciğim, at düşmüş.
Çabuk bu bak.
Evet.
Hadi gel buraya otur. Ben buradayım.
Tamam, bekliyorum seni.
Ayşe'de.
Hoş geldin.
Tamam. Bak bu nesi?
<laughs>
Ya, şu, bu da yapma. Yok şimdi verdi.
Tamam. Hoppa balım. <laughs> Şimdi sıra balımda.
Şimdi verdi. Şimdi ben.
Hoppa.
Allah.
Balım.
Ana oradan çekiyor.
<laughs> Balım. Hoppa. <laughs>
Şimdi verdi.
Balım şimdi kardeşte sıra, tamam mı?
Ay, anne, nasıl gittim o kadar?
Evet, nasıl düştün öyle?
E, düşmedim ama, ama düşmedim.
Tamam, hadi bir kere daha, sonra kardeşte. Hoppa. Hadi artık balım. Aferin balıma.
Anne bak onun da kanı. Bak.
Hoppa.
Anne. Aha. Anne. Aha.
<laughs>
Bak. Nesi ben oynamadım.
Hadi balım sen de çek.
Oy, oy, oy. Ay korktum. Korktum.
Hoppa.
Aa! Anne, çocuklar burada. Bana bu top.
Ne yapmış çocuklar?
Anne, çocuklar burada top attılar bana.
Top mu attılar?
Nerede bir attılar topu.
Gerçekten mi?
Sonra ben ona top attım.
Tamam anneciğim.
Ama ben böyle böyle bak.
Hadi kay bakalım balım. Bir, iki, üç. Aa, ama sen kaymıyorsun.
Ne yapma?
Aa, anne bebek gelmiş.
Bebek mi gelmiş? Seni izliyor.
Ya bu bir de bebek. Hayır, bu bir bu bir de bebek. Bu bir bu bir de bebek. Bu bir de bebek. Bak bir dişi buldum.
Ne buldun?
Bak.
Gel bakalım hadi.
Hadi merhaba. Hadi merhaba.
Balım neredesin?
Annem merhaba.
Balım. <laughs> Kaç kaç kaç. Mızı çıkaralım.
Bir çubuğuma. Bir de çubuğuma.
Hadi koş balım.
Anne, anne sen de gelecek mi?
Efendim.
Bir de çubuğu işi.
Nereye?
Hadi lan.
Tamam, ben de geliyorum.
Hadi ben.
Sıra sende mi yine? Hoppa. Hadi gel marketçilik oynayalım mı balım biraz?
Hey, hadi kalayım mı? Evet.
Hop.
Hadi. Ay.
Dolaptan çıkar bakalım balım.
Burada.
Burası hastaneymiş balım.
Sen, sen. Tamam. Tamam. Benim doktoruma götürürsün.
Hadi getir bakalım onları buraya. Neler varmış içinde? Bir bak bakalım.
Aa, annem arkadaşım burada iş var.
Evet, o sargı bezini kesmek için.
Abla, abla.
Gel buraya koyalım onu balım. Çantanın içine koy onu.
Tamam. Bu, bu benim arkadaşım.
Neler varmış? Steteskop varmış. Ateş ölçer varmış.
Ağzına.
Dişleri mi çürümüş?
Hı hı.
O zaman çok mu şeker yemiş acaba balım?
Hı hı, çok şey.
Sor bakalım.
Ne?
Ama minicik yap. Tamam.
Acıdı mı?
<laughs>
Acıdı mı?
Tamam.
Acıdı mı? Acıdı mı?
Balım bir daha dişlerine bak bakalım. Geçmiş mi acaba dişleri?
Nerede şu dişleri? Hem ben buldum.
Ama onunla ne yapacaksın?
Hem, hem sadece ayağı kayıyor.
Ama onun ağzına bakılmaz ki, bunun ağzına bakılır. Ağzına sokma mı balım?
Çürümüş dişi.
Hadi muayene et bakalım.
Şuraya koyayım. Anne.
Zıpla, zıpla, zıpla. Hoppa, düştün balım.
Baba
Sarıda mı zıplıyorsun? Bak sarılı sarılı balım değil mi?
Ba anne şu bir. Hey aba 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 aba
<laughs> Balım ne yapıyorsun? Ne yapacaksın?
Hoppa. Nereye gidiyorsun? Dikkat et balım. Arkadaşını mı çağırıyorsun balım? Hadi kay bakalım balım. Zıpla. Hadi. Bir, iki, üç.
Anne bir de McDonald's'ım anneciğim.
Tamam anneciğim. Arkadaşın seni çağırıyor galiba balım. <laughs> Üç. Gel.
Anne.
Balım ben de geleyim mi? Tamam.
Anne bir
Neredesin? Neredesin?
Anne.
Kayarak insenize. <laughs> Efendim?
Anne, anne o da şimdi bebek.
Evet geliyor şimdi.
Ay.
Bana hamburger yapar mısın balım?
O şeyin değil bak. Bak, bak ben kuzum valla.
Neden kızıyorsun?
Bak, o, o bu dediği için kuzum.
Ha, yanlış mı koymuşlar onu balım? Dur düzeltelim onu.
Anne.
Sen bana hamburger yapar mısın balım?
He he sen.
Bak arkanda var galiba malzemeler. Balım.
Tamam. Bak yap, bak, bak yap, bak.
Piz, pizza da olabilir. Balım şarkı çalıyor bak.
Baba.
Uhu.
Baba.
Na, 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 na. <laughs> Em, bir tane çay istedim.
Oyun mu? Aha! Neden?
Ama ağzına sokma anneciğim. Elma buldum. Başka? Bu ne balım? <laughs> Balım muz. Maymunlar çok sever değil mi muzu balım? Peki bu ne? Peki havuç en çok kim yer? Sen mi? Sen tavşansın o zaman balım.
Mısır.
Am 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 am.
Balım. Çilek. Balım içecek molası verecek değil mi? Güzel mi tadı? Hadi iç, ondan sonra oyun oynamaya devam edelim, olur mu? Evet.
Aa.
Teşekkür ederim.
Ananas.
Ananas. Sen sever misin ananas?
Ne çıktılar?
Evet, taburaya çıkmış. Ama çok yanlış değil mi? Balım düşebilir çünkü oradan.
Baba.
Balım, ama sen az önce arkadaşına çok yanlış dedin. Şimdi sen çıktın. Dikkat et.
Ah.
<laughs> Balım, nasıl çıktın öyle?
Hayır. Hayır. Anne. Anne.
Oy. Neredesin? Neredesin balım?
Buradayım.
Burada mısın?
Bebesi.
Gelebilir miyim? Teşekkür ederim izin verdiğin için.
Bebesi.
Teşekkür ederim.
Anne buradan da.
Buradan.
Bak. Bak oraya git, oraya git.
Hayır, gidemem.
Git.
Orada çocuklar oynuyor sadece.
Onu mama.
Hayır, sen de oynayabilirsin.
Anne gel. O zaman. Aa, aa, anne, anne.
Zıpla. <laughs> Ne oldu balım? Balım.
Hadi. Bana
Uyudun mu? Aa, balım uyumuş. E hadi eve gidelim o zaman.
Hadi ikimiz bir. Hadi. Hadi. Hadi.
Şey. Sana çok kırıcı. Şey. Hayır.
Söyle anneciğim, ne oldu?
Ama bu çok büyükmüş ama, ama o çok büyük.
Burada neler varmış balım?
Bak çekeceğim ben. Tamam mı?
Tamam.
Bak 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 ister misin?
Pizza yemek isterim, evet.
Senin işin var. Çok.
<laughs> Hoppa, yakala. Ayağım mı acıdı?
Marketçi, marketçi.
Efendim marketçi.
Marketçi, marketçi.
Top mu satıyorsunuz?
Evet, kapşaka.
Kaç para toplarınız?
Bak, bunda var.
Evet.
Bunda yok.
Bak.
No. Ne var? Aslan.
Aslan.
Aslan. Hadi bakalım dur. Şöyle bir şeyler yapacağız.
Çok güzel oluyor balım.
Aslan yapacağım seni. Bana bak ama. Hayır yani buraya çizeceğim kulağını.
<laughs> Balım yanlış anladın.
Yok.
Çok güzel oluyor balım. Bıyıkların da olacak şimdi. Oo, çok tatlı oldun balım.
Bitti mi?
Bakayım.
Şurayı birazcık daha yapalım. Bitiyor.
Gül bana şimdi bir kere. Çok güzel oldu. <laughs> Kimin abisi var?
Onu.
Balım çok tatlı bir aslan olmuşsun balım. Hadi kayalım mı biraz balım? Bir, iki, üç atla.
Hadi sen anne.
<laughs> Ama ben atlayamam. Anneler atlayamaz.
Ya, top sensin.
Top savaşı mı? Süremiz bitmiş artık. Hadi gel çıkalım. Süremiz bitmiş artık.
Her şeyimiz bitti.
Bitmiş. Sonra tekrar geliriz, tamam mı?
Şeyimiz bitince gelme. Şeyimiz bitince gelme.